Herkese merhabalar. Bu videomuzda son zamanların en popüler, en viral olan ön satışlarıyla sizlerle birlikteyiz ve bunlardan birisi de geri sayımını dün itibariyle başlattı. Hangi proje? Meme Index projesi. Son 26 gün kaldığını görüyoruz ana sayfalarına girdiğimizde ve şu ana kadar toplamda 3 milyon 928 bin dolarlık bir fon toplamışlar. Tabi listelemede nasıl bir kader bekliyor Meme Index'i bizler de merakla bekliyor olacağız, takip ediyor olacağız. Sonraki kilometre taşına çok yaklaştı proje. 4 milyon dolarlık bir milestone'ları var ve mevcut staking ödüllerine baktığımızda ise %581'lik bir oran görüyoruz. 27 gün kala, daha doğrusu 26 gün kala önemli bir teşvik bu. Ve son 26 gün olarak artık bitiş tarihini, listeleme öncesi ön satışın bitiş tarihini kamuoyuna açıkladıklarına göre bu tarih 31 Mart'tan sonrasına denk geliyor diyebiliriz ve aslında yatırımcılarına satın almak için son bir şans daha vermişler. Ethereum, USDT ve kart seçenekleri bulunuyor. Denetleme kısmında da, denetim kısmında da CoinSuite ve Solid Proof imzaları var. Meme Index gerçekten viral olduğu kadar listelemede de başarılı olabilecek mi? Önümüzdeki günler bize bunu gösterecek diyelim ve diğer projeye bir göz atalım. O da Solaxy. Solaxy de yine viral olan hem sosyal medyada hem de çeşitli kripto haber sitelerinde karşımıza sıkça çıkan bir proje. 25 milyon dolara yakın bir rakam topladılar ve bir sonraki fiyat artışına bir günlük bir süreleri kalmış bu video çekildiği sırada. Mevcut staking ödüllerine baktığımızda %164 olduğunu görüyoruz ve bir sonraki milestone'larına, yani kilometre taşlarına ulaşmak üzereler. 25 milyon dolardı. Bu projenin öne çıkan özelliklerinden birisi de Solana, Ethereum, Base ve Solaxy zinciri arasında kesintisiz bir zincirler arası transfer deneyimi sunduklarını söylüyor olmaları ve bu video çekildiği sırada da, yani şu anda bu projenin aslında bir geliştirme, köprü geliştirme ve bunun yanında da bir dizi zincirler arası transfer deneyimi sunmak için farklı geliştirmeler yapılacağını, altyapı güncellemeleri yapacaklarını belirtmişlerdi. Bakalım bu güncellemelerden sonra nasıl bir Solaxy ile karşılaşacağız? Bu projede yine CoinSuite tarafından denetlenmiş ve bir Solix token'ın 0.00165 dolardan satıldığını görüyoruz. Tokenomics'ini de daha önce incelemiştik. %20 hazine, %15 pazarlama, %25 ödüller, %10 listelemeler ve %30 Geliştirme olarak ayrılmış, toplamda da 138 milyarlık bir token arzı bulunuyor. Solaxy'de bakalım ilerleyen günlerde ön satışın tamamlanmasının ardından listeleme sırasında nasıl bir performans gösterecek takip edeceğiz. Solaxy'yi de incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki Solaxy ön satış linkine tıklayarak projeye bir göz atabilirler diyelim ve son olarak son zamanların bir diğer popüler projesi olan Mind of Pepe'ye göz atalım. Öncelikle resmi web sitesine bakmadan önce Mind of Pepe X'te şöyle bir video yayınladı. Hemen bir şu videoyu izleyelim ve ardından da projenin detaylarına bakalım. Evet, böyle bir video yayınlamış X hesabında Mind of Pepe ekibi. Projeyi daha önce bir videomuzda incelemiştik ve şu ana kadar 7 milyon doların üzerinde bir rakam topladılar. Bir sonraki fiyat artışına bir gün 17 saatlik bir zaman dilimi kalmış bu video çekildiği sırada. Şu anda 0.00345 dolardan satılıyor. Kart ve kripto ile satın alma seçenekleri bulunuyor. Anlaşmalı cüzdanları ise yine Best Wallet olarak karşımıza çıkıyor. Best Wallet'ta daha avantajlı bir satın alım sunduklarını belirtmişler. CoinSuit ve Solid Proof imzaları yer alıyor. Neydi Mind of Pepe'nin teması? Son zamanlarda özellikle son bir ayda AI tokenlarının %80'in üzerinde artması, AI temalı yardımcı tokenların piyasa koşullarına büyük bir giriş yapması Mind of Pepe ekibine de aslında bir ilham kaynağı olmuş. Yapay zeka ve Pepe odaklı bir proje. Her iki mottodan da yararlanmak istemişler. Bir yapay zeka ajanı özelliği olduğunu da belirtmişler. Projeyi detaylıca incelemek isteyenlerse tabii ki videomuzun açıklama kısmında resmi web sitesinin Türkçesini bulabilecekler. %320 staking ödülleri olan bu projeyi biz de radarımıza aldık ve listeleme sırasında da takip etmeye devam edeceğiz. Birçok Kripto haber sitesinin de takip ettiği Mind of Pepe bakalım listelemede nasıl bir performans gösterecek, bekliyoruz diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Ama öncesinde bu videonun herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını, sadece genel hatlarıyla projeleri incelediğimizi belirtmek istiyoruz. Lütfen kripto para yatırımlarınızı sadece kendi kararlarınız ve kendi araştırmalarınız doğrultusunda yapın. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satış projelerini öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.